Merhabalar, ben Doktor Onur Bayraktar. Bu bölümde sizlere rektum kanserinin ameliyatsız tedavisiyle ilgili bilgi vereceğim. Rektum kalın bağırsağın makata yakın olan son kısmıdır. Yaklaşık on on iki on beş santim uzunluğunda bir bölümdür. Rektumun makata en yakın olan son yedi sekiz santimlik kısmında bulunan tümörler e, ameliyatsız olarak tedavi edilebilir. Bu güncel bir yaklaşımdır. Bu yaklaşımın oluşturulma nedeni de makata çok yakın olan kanserlerde bazen makat kaslarını, tuvalet tutmayı sağlayan kasları koruyamayacağımız, onları feda edeceğimiz ameliyatlar gerekebilir ve bu bağırsağın kalıcı olarak dışarı alınmasına neden olabilir. Bu durumdan kaçınmak için non-operatif management denilen ameliyatsız tedavi yöntemi rektumun son yedi sekiz santimlik kısmında uygulana gelmektedir. Bu tedavi yönteminde ameliyat yapmadan önce kemo ve radyoterapi kombinasyonu birbirinin etkisini arttıracak şekilde, sinerjistik etki yaratacak şekilde uygulanır. Ardından belli bir bekleme süresi sonunda hasta endoskopi ve M R'la kontrol edilir. Eğer klinik olarak ve endoskopik olarak görüntülemelerle tam yanıt elde edilmişse yaklaşık altı sekiz haftalık aralarla kliniklere göre değişmekle birlikte kontroller yapılır. Bu kontrollerde cerrah muayene eder, endoskopi ile görüntüye bakılır ve M R çekilir. Eğer takiplerinde herhangi bir tümör gelişimi saptanmıyorsa hasta uzun dönem takibe alınır. Hastaların belli bir kısmında takiplerde ameliyat yerinde ya da komşu organlarda veya uzak metastaz dediğimiz uzak organlarda yayılım gelişebilir. Bu durumda bu yeni gelişen tümörlere yönelik cerrahi yapılıp rektum kanserinin özellikle son kısımda olan ve kasların çıkarılması gereken, kalıcı bağırsağın dışarı alınması gereken ameliyatın yapılmasından kaçınılabilir.